Uzun süredir video atmıyordum. Yaklaşık on gündür falan video atmıyordum. Bunun sebepleri yok. <laughs> Daha önce sizlerle birlikte YouTube'daki en çok beğenilen yumurtaya tam yüz bin kere tıklamıştık ve yaklaşık beş saat sürmüştü tamı tamına. Ve bundan sonraki oyunumuz ise mister Beast'in logosunda ve mister Beast'in logosunun üstündeki banner kısmında kurabiye için abone olun yazısını görmüşsünüzdür hepiniz veya videolarının sonunda kurabiye için abone olun yazısını da görmüş olabilirsiniz. Veya benim videomdaki işte abone olun dondurma için var ya, onun kurabiyeli versiyonu aslında mister Beast yapmıştı ve ben onu oradan çalmıştım. Hadi başlayalım. Şimdi bu işlerde ben profesyonel olduğum için tamam, sıradan şu an tıklıyorum. Tamam tıklı. Bak mesela burada şey varmış, Cruiser diye bir şey var. Bu Cruiser'a tıkladığım zaman mesela ne oluyor? Galiba otomatik tıklıyor bir tanesi. yüze kadar gelelim. yüzde Grandma açılıyormuş. Grandma bize e, doksan altı yaşındaymış Grandma. Şu mouse'un neler neler çektiğini bir bilseniz arkadaşlar. Daha neler de çekecek bak. Yakında bu tarz bir oyun daha buldum. Ama bu tarz iyi de değil. Yani bizim eski oynadığımız egg yumurta kırma oyunu vardı ya, yüz bin kere tıklamıştım beş saat amele gibi. Şimdi onun muzlu versiyonunu buldum ve muzlu versiyonu yapacağım. Şundan biraz koyalım. Biz bundan hiç koymadık. on, on iki, on üç, on dört, on beş tane falan koydum. Şimdi bak burada oklava varmış. Bu büyük ihtimalle dördü bir kat daha hatta sekiz kere falan basabileceğiz. Aa, kurabiye geldi. Ne bu? Ananı satayım. Aşağıda bir, bu sırada süt mü doluyor lan? Bu ne? Süt doluyor lan harbi. iki bin. Ama en çok Grandma veriyor galiba. Grandma'ya fulllemek önemli. Ucuz bari. Fulle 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 fulle. Arkadaşlar babaannelerinizi çaldım galiba. Ya da anneannenizi, fark etmez. Farmdan bir tane daha koydum. Bu kamera açısını ben hala sevmedim ya. Bunu değiştireceğim. Aslında tıklamama falan gerek yok lan. Ben burada böyle beklesem olur lan. Şunlardan yaslanayım birazcık. Böyle beklesem olur bu sırada. Çok kolay lan bu oyun. Ama ben şu anda on iki bine bekleyip mine alacağım. Evet. Güzel güzel. Ben niye şu an boşu boşuna paramı harcayacağım ki? Video uzuyor lan. E tamam, bekliyorum, hiçbir şey yapmayacağım. Ee, ben birazcık daha Grandma'ya abanmak istiyorum. Birazcık Grandma'ya abandım. altmış iki K olduk. altmış iki bin tane mister Beast kurabiyesi dostum. altmış iki bin tane mister Beast kurabiyesi, lanet olsun adamın. altmış dört bin hatta. Ve yetmiş bin tane mister Beast kurabiyesi yaptık. Yoksa acaba bu challenge'ı bir milyona mı taşısam? bir milyona kadar falan taşıyabilirim aslında. Şimdi video dakikası da çok uzuyor biliyor musunuz? Bir kurabiye tıklarken bir insan kaç dakika bu videoyu izleyebilir ki? Yani alt üstü bir kurabiye tıklıyorum yani kaç dakika izleyeceksiniz ki yani bu videoyu? O yüzden şimdi on beş dakikalık bir video çıkartırsam da çok Tadı kaçar ya. Bir muza yüz bin kere tıkladım, amelelik işini yapacağım. Hani yumurtada yapmıştık ya, o şekilde yapacağız. Tam beş saatlik altı saatlik bir video çıkar diye düşünüyorum. Eğer oyalanmadan böyle tak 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 diye basarsam beş saatte falan tamamlarım diye hedefliyorum. doksan iki bin oluyor. doksan iki bin kurabiye. doksan üç bin, doksan dört bin, doksan beş bin geliyor mu? Ben niye kumar sitelerindeki gibi adam şey söyleyen tarzda şey oldum lan? Bu kamera için gerçekten sevmedim ya. Bunu kaldıracağım. Ellemiyorum, ellerim yukarıda ve yüz bin. Muza tıklamak gerçekten çok zor olacak. Eski anılarım aklıma geliyor ya. Zor diye bir şey yok. Bunların adı challenge dostum. Minecraft videolarında yer almak istiyorsanız da yakında açacağım Discord sunucusuna katılabilirsiniz. Ayrıca blosvor at gmail nokta com'dan bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Videoya da eğer on like gelirse yeni bir videoda karşınızda olacağım. on like gelmezse de görüşürüz.
Blosvor.